Sanatçı bir ürün ortaya çıkartıyor.
Evet.
Bu ürün ortaya çıkarttıktan sonra sanatçının ürünü müdür? Yoksa onu algılayanın ürünü müdür? Ya da buna şöyle bakalım. Yani tanrısal bakalım. İşte böyle bir evren var. Yıldızlar, işte o siyah madde vesaire falan. Yani komple işte dünya, dünya, diğer gezegenler, onlar bunlar. Ortada böyle bir eser var. Yaratıcısı meçhul, gizemli, kayıp, yok, tartışılır.
Tartışılır.
Ama bunu bir eser olarak ele alabilirsin. Yaratıcılık var, hayal gücü var sonuç olarak burada.
Tabii, tabii, tabii.
Yani tüm bu yaratıcı bir süreç var.
Belli bir süreç var belki, evet.
Ve bu şey bir hayal gücü. Yani ya da bir hayal gücü gerektiren bir şey. Yani tüm bu kadar. Hayal gücü ve bilgi gerektiren bir süreç.
Kısmen, kısmen tümüyle ele alıyorsan, tümüyle ama son halini tümüyle ele alıyorsan değil mi?
Yani tümüyle ele aldığın zaman tüm yani son hali.
Yani en başından beri almıyorsun en nihayetinde.
Tabii. En başından beri bir süreç yani bir doğum yani hani bir yaratma süreci var değil mi?
Hı hı.
Başından sonuna kadar. Peki sanatçı kayıp şimdi. Hani yok veya var.
Varsayabiliriz.
Yani varsa öyle varsayabiliriz. Eseri algılamaya çalışanlar var. İnsanlar yani o eseri hani nasıl olduğunu, yani bunu yorumlamaya çalışan insanlar var.
Evet.
Şimdi bak diyorum ya aslında yaşadığımız hayat bir sanattır.
Öğrenmeye çalışanlar var.
Bu dememin sebebi bu. Başlı başına.
Yaşadığın hayat bir sanattır.
Çünkü bak aynı şey. Şimdi bunu şu açıdan düşünelim. İşte sen bir şairsin, bir ressamsın, bir şeysin. Bir ürün koydun ortaya.
Hı hı.
Bu ismini vermedin. Kayıp. Attın bir köşeye durdu. Yıllar sonra ortaya çıktı. Çok beğenildi. Üzerine çok konuşuldu. Nasıl yapıldığı, hangi yöntemlerin kullanıldığı falan filan bilinmiyor.
Rembrandt tablosu.
Herkes bunu anlamlanıyor. Bir süre sonra öyle bir şey oluyor ki bu tablo çok fantastik ve çok bilim kurgu ya da işte tırvırı yaklaşıyorum olaya. Hayalci yaklaşıyorum. Bir süre sonra tüm insanlar farkında, hani normal hayatlarına devam ederken farkında olsun olmasın sürekli senin o gizemli tablonun nasıl yapıldığını veya bunu kimin yaptığını bulmanın şeyine düştüler. Tamam mı?
Evet.
Yani işe giderken, onu yaparken, bunu yaparken sürekli bu yok aslında. Hayatlarına normal şekilde devam ediyor. Ama atıyorum ki o tabloya dokunana bir şey oluyor ya da işte o tablo insanların hayatını onu gören bir şey oluyor falan. Yani gizemli bir yanı var bu tablo. Ve bunun yaratıcısı çok merak ediyorlar.
Evet.
Burada şimdi algılayanların mı hani bir imzası yok, bir şey yok falan. İmzası olan eserler için bakalım buna. Sen yaptın. İçindeki hislerle, onunla bununla bir teknik kullandın, bir şey yaptın ve koydun. Koyduğun andan itibaren bir duvara ya da bir yere, ya da bir kitapta basıldı falan. Ne kadar uzattın, ne kadar gereksiz uzattın, ne kadar saçma oldu, ne kadar dağıttın konuyu, neyse.
Biri geldi, karşısına geçti ve kendi yaşanmışlığıyla bunu yorumlamaya çalıştı. Doğru veya yanlış yok çünkü tabii altına imza atan için doğru bir yanlış var. Çünkü onun yaratım sürecinde o nasıl yaptığını bunu biliyor. Ama senin veya işte altına imza olmayan şeyin üzerinde bu yok.
Tamam ama ya bak şimdi
Ve bu kendince anlamlandırıyor. Herkes kendince bir şey anlıyor ve anlamlandırıyor. Bir süre sonra şurada sormak istediğim bu. O üretim ürünü yani eser kimin?
eser sahibi. Fakat şöyle bir durum var. Bunu bir yani edebiyattan örneklendirelim. Bir kitap. Sen bir kitap yazarsın. Tamam mı? Hani belli bir mesaj vermek istersin. Fakat sen o kitabı yazmayı bitirdikten sonra verecek olduğun mesaj senden çıkmıştır. Okuyanın anladığıdır oradan alınacak mesaj. Yani siz burada ne anlatmak istiyorsunuz diye bir soru söz konusu olamaz. Sen buradan ne anladın? Sen oradan ne anladıysan kitabın vermek istediği mesaj odur. Yazarın vermek istediği mesaj başkadır. Kitabın vermek istediği, kitabın verdiği mesaj odur. Tablodan çıkartılabilecek anlam bireyseldir. Ya ressamın vermek istediği anlam bambaşkadır. Anlatabiliyor muyum? Ressamın vermek istediğini anlayabilen 5 kişi çıkar. Geri kalan işte 15 kişi, tamam mı? Bambaşka anlamlar çıkartır. Belki ressamın bile düşünmediği anlamlar çıkartır.
5 kişi çıkar mı gerçekten ressamın yapmak istediği şeyi?
O bir varsayımdır. Ben 5 kişi değil, hiç çıkmadığını varsay.
Yani
Bu bir şey değiştirmez ki. O artık ressamı ilgilendiren bir şey değildir. Ürün sahibini ilgilendiren bir şey değildir.
işte o zaman ürünü olmaktan da çıkan bir şey.
Hayır.
Birebir ilişkisi kalmıyor.
Ürünle onu ortaya koyan adam o.
Muhatabıyla. Ortaya koyan olur.
Onu ortaya koyan adam o.
İşte bak.
Ürünle alıcı diyeyim artık yani.
Hı hı.
Ürünle alıcı arasındaki diyalog. Ürünle alıcı arasındaki alışveriş. Sen bir şiir okursun, oradan işte çok acı çekiyormuş dersin. Ben bir şiir okurum. Ya hani ayrılıktan keyif almış derim. Tamam mı? Adamın belki anlatmak istediği toplumsal sıkıntılar. Tamam mı? Hani biz bu şekilde ne kadar bu şekilde algılarsak algılayalım, o şiir o adamın şiiri olmaya devam edecektir. Çünkü o adamın kaleminden çıktı. Anlatabiliyor muyum? Sen o şiirden ne anlarsan anla, ben o şiirden ne anlarsam anlayayım, o şiir o adamın. İmzasız olduğunu varsayıyorum, anonim.
Hı
Gene senin benim değil. Gene okuyanların değil. İlla ki birisinin yani. Ama senin benim değil. Yani sen veya ben mesela anonim olarak sürsek, o değişir.
hı.
Ama Cemal Süreyya'nın bir şiirini okudum veya Rimbaud'un bir şiirini okudun. Anlatabiliyor muyum? Rilke'nin bir şiirini okudun. Sen bu şiirden anladın ki işte bu adam çok acı çekiyormuş çocukluğunda veya çok acı çekiyormuş. İşte ilişkilerinde çok acı çekiyormuş. Ben şiirden anladım ki adam aslında güzel şeyleri kötü cümleler kullanarak anlatıyor. Tamam mı? Bizim bunları söylemiş olmamız hani eserle eser sahibi arasındaki bağlantıyı koparmaz.
Peki bu nasıl bir mastürbasyondur da bunu birinin hani anlamlandırması veya anlaması için yapılır?
Anlamlandırması veya anlaması için yapılır değil.
Şair, yazar, kişi, sanatçı kendini anlatmak için, kendi sıkıntısını anlatmak için yapar. Sen başka şeyler anlarsın. Senin başka şeyler anlaman, başka şeyler anlamak istemen
Kendini anlatma, işte anlatma isteği değil mi zaten? Yani anlatmak istiyorsan seni anlayacak olan insanlara anlatmak istersin. Değil mi? Yani anlatmanın sonucudur bu hani yani sen
o söylemiş olduğun sanat toplum için. Seni anlayabilecek olanlara sen yaparsın. Bak Servet-i Fünun'a hiç böyle bir şey yapmadı.
anlayabilecek olanlara yaparsın. Yani sen sonuç olarak işte bir şey var, bunu anlatmak istersin. Anlayabilecek olan veya anlamayacak olan bunu yaparsın ve birileri bunu anlama ya da anlamamaya çalışır.
Sanat kaygı güder abi. Sanatçı değil, sanat kendisi kaygı güder yani. Bir kaygısı vardır belli şeylerle ilgili.
Risk alır yani.
<laughs> Belli sıkıntılar güder ve kendi sıkıntılarını, benim bir sıkıntım var ve ben bunu tablo yaparak, resim çizerek, şiir yazarak, işte ne bileyim
Osurarak niye olmuyor?
fikir belirterek, osurarak niye olmuyor?
Osurarak niye olmuyor?
İşte bunu sana söylemiş olduğum şey bu. Hani herkes osurabilir ama herkes istediğin kadar melodik osur, tamam mı?
Ben belki çok melodik osuracağım.
<laughs>
Belki Mozart çalacağım.
Yapabiliyorsan sanatçısın. Yapabiliyor musun? Yapabilen var mı?
Denemem lazım. <laughs> Çalışmam lazım üzerine benim.
<laughs> İstediğin kadar. İşte söylemeye çalışıyorum, sanat hani ayaklar altına alma durumu var ya, ayaklar altına alınabilecek bir şey değil. Çok üste koymana gerek yok. Tamam, bunu anlarım. Çünkü sanatçılar, tiyatrocular keza.
Ya ben insanın tüm var ettiği değerlerin hep ayak altına alınmasından çok hoşlanıyorum.
Hani
Sanat da bence ayak altına alınmalı ya.
bu kişisel bir mastürbasyon.
Kişisel bu aslında toplumsal bir mesele.
Yok, bu senin tamamen bireysel yapmış olduğun bir mastürbasyon. Toplumsal.
Bence çok bak işte.
Senin gibi mesela senin gibi düşünenlerin yan yana gelip böyle bir sohbet etmesi toplumsal mastürbasyon.
Hı-hı.
Bir toplum oluşturduktan sonra yapılması bir toplumsal mastürbasyon olur.
İşte. Var benim toplumum var ya. Gidiyor olması.
Gandhi'sin değil mi?
Mumlaması anlıyorum.
<laughs> Hayır abi, yani sanat çok basite indirgenecek bir şey değil. Yani çok üst makamlarda tutulacak bir şey de değil. Bunu kabul ediyorum. Tamam, hani işte ben sanatçıyım ya siz bana nasıl böyle davranırsınız diyemezsin. Bir ayrıcalık değil sanatçı olmak.
Ama ondan öyle olmayınca da öyle olmuyor işte. Yani o yüzden sanatçı olamıyor.
Sanatçı
Yani
olmak bir ayrıcalık değil abi.
değil.
Ama sanatçı ayrıcalıklı. O bir ayrıcalık değil. Bunu bir ayrıcalık olarak kullanamazsın.
Ayrıcalıklı ve bir süre sonra bu ayrıcalık onun zaten karakterini oluşturan şey işte. Yani Dali örneğinde olan şey ya harbiden süper.
Ya ego.
Yani tamam hani, gerçekten başka bir kafa falan filan ama en sonunda söylediği şey en son geldiği nokta bu. Yani sürrealist olmak için işte iyi bir İspanyol olacaksın önce kardeş. <laughs> Bak İzmit ağzı yapıyor bir de pezevenk.
Peki <laughs> kardeş.
Bir de İspanyol şey olacaksın. Dali olacaksın.
Ama yazarlar için mesela bu kadar iddialı olanları şey değil yani, sürrealist başka kime örnek verebiliriz?
Hiç kimseye örnek veremezsin.
Ya verirsin abi, niye veremiyorsun? Ama hani Dali popüler olmuş sadece yani sıkıntı burada.
Popüler olmuş. Abi Dali'nin yarattığı akım değil, içinde bulunduğu akım. Tamam mı? Yani sürrealizmi en iyi şekilde,
Yaratan yani sürrealizmi yaratan Dali değil.
tamam işte sürrealizmi yaratanın popüler kılan Dali, popüler kılabilecek işler yapmış çünkü.
Popüler kılan Dali. Aslında Dali işte bugünün Serdar Ortaç'ı.
Ya o <laughs> dönemde neokübik işte çizimden bahsedebilir misin? Bahsedemezsin.
Ne dersin?
Picasso'dan sonra bahsedersin ama. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Picasso'nun yaptığı eserler o kadar iyi ki mesela Dali'ninkiler gibi o kadar iyiler ki işe bir popülarite katmış.